Baba Vanga, 12 Şubat 2025'ten sonra yani Aslan Dolunay'ından sonra yalnızca en şanslı 5 burcun burcunun inanılmaz zenginliklerle milyoner olacağını öngörüyor. Burçlara sık sık dikkat etmiyor olabilirsiniz. Ancak bu an farklı. İnanılmaz doğruluğuyla bilinen Baba Vanga'nın çığır açan kehaneti birçok garip olayı öngördü. Ancak bu öngörü sizi duraklatabilir. Gelecek olanı görmezden gelemezsiniz. Büyük bir refah dalgası yolda. Sadece bir şans parıltısı veya kısa bir fırsat değil, evrenden gelen gerçek bir lütuf. Uzun zaman önce yaratıcı tarafından belirlenen bu refah akışı hayatınızı yeniden yazabilir. Bu sadece şans değil. Seçilmiş olanlar için yaratıcının misyonunu ve amacını taşıyan güçlü, ilahi bir lütuf. Evet, efsanevi Baba Vanga, tam da bu anı, yaratıcı tarafından en şanslı burçlardan birkaçı için belirlenen zamanı öngördü. 12 Şubat 2025'ten itibaren olağanüstü bir mali kadere doğru yönlendirilecekler. Evren her şeyi hazırladı. Bu sınırsız mali nimeti almaya yetecek kadar cesur ve inançlı olanları bekliyor. Ancak daha fazla ilerlemeden önce, bu kehanetin kaynağına geri dönelim. Baba Vanga, yaratıcı ve evrenle özel bir bağlantısı olduğuna inanılan ve bu ilahi düzenlemeyi uzun zaman önce gören bir kadın. Baba Vanga, Makedonya'daki küçük bir köyde doğan efsanevi bir figür. Sanki evren tarafından en başından seçilmiş gibi. Çok az kişi 1911'de Vilya Pandeva Demetria adında daha sonra Baba Vanga olacak bir kadının doğduğunu biliyor. Onun kehanetleri sadece kelimeler değildi. Bunlar evrenin kendisinden akan gerçek akışlarıydı. Peki Baba Vanga kimdi? Küçük yaştan itibaren milyonlarca kişide hayranlık, merak ve hatta korku uyandırdı. Vizyonları basit olmaktan uzaktı. Bunlar, zamanlarının ötesinde geleceğe dair anlık görüntülerdi. Balkanların Nostradamus'u olarak bilinen bu adamın gücü kelimelerin ötesindeydi. Gördüğü şeyler ulusların kaderleri, güçlülerin kaderleri ve hatta evrende hareket eden görünmez güçlerdi. Sadece birkaç kişinin hissedebildiği şeyler. Size kadersel bir andan bahsedeyim. Daha 12 yaşındayken şiddetli bir fırtına onu havaya kaldırdı. Yere düşürdü ve onu kör etti ama daha önce hiç olmadığı kadar kozmik bir vizyona sahipti. O andan itibaren yetenekleri sanki tüm evren ona dokunmuş gibi uyandı. Baba Vanga'nın eğitime, açıklamaya ihtiyacı yoktu çünkü gücü evrenin kendi tasarımından geliyordu. Dünyanın her köşesinden, toplumun her kesiminden, politikacılardan, ünlülerden, sıradan insanlardan herkes ona geliyordu. Tahminleri sadece şaşırtmakla kalmıyor, insanları ürpertiyordu. O kadar doğruydu ki kimse beklemiyordu. 11 Eylül hakkında, Sovyetler Birliği'nin çöküşü hakkında.
Her şeyi çok uzun zaman önce gördü. İnsanlar Baba Vanga'nın daha büyük bir şeye, insan anlayışının ötesindeki evrenden gelen gizemli bir güce bağlı olduğuna inanıyordu. Baba Vanga 1996'da vefat etmiş olsa da mirası asla sönmeyen bir alev gibi hala parlak yanıyor. Kehanetleri sadece garip hikayeler değil. Evrenin yankıları, dinlemeye istekli olanları, gerçek olandan fazlasını arayanları yönlendiriyor. Babanın sözleri sadece tahminlerden ibaret değil. İlham, kişisel gelişim ve ruhsal uyum için bir yol haritası. Kehanetleri sayesinde birçok kişi üstesinden gelmek, her zaman hayalini kurdukları refahı elde etmek için güç buldu. Sanki baba bize diğer taraftan sesleniyor, inanacak kadar cesur olanların hayatlarını yeniden şekillendiren bir güç akışı sağlıyor. Dikkatlice dinleyin. Takipçileri Baba Vanga'nın insan anlayışının ötesinde şeyler gördüğüne, evrensel enerjiyle derin bir bağlantıya, yalnızca hassas ruhların hissedebileceği gizemli bir akışa inanıyor. Şimdi büyük bir fırsat bekliyor. Baba bir zamanlar yalnızca seçilmiş burçlar için özel bir an olacağını, hayal edilemeyecek bir servet kazanacakları bir zaman olacağını öngörmüştü. Ve o an geliyor. Bu enerjiyle bağlantı kurmayı öğrenenler sihrin geldiğini, hayalini kurdukları finansal özgürlüğün yavaşça hayatlarına aktığını görebilirler. Şu anda evren sizin için bir mucize hazırlıyor. 12 Şubat sıradan bir gün değil. Kozmik enerjinin yeniden hizalandığı, onu almaya hazır olanlar için altın bir fırsat yarattığı bir zamandır. Eğer açıklayacağımız burçlardan biriyseniz, o zaman tebrikler. Evren sizi seçti. Ancak bu ana ulaşmak için sizden bir şey yapmanızı istiyorum. Derin bir nefes alın ve sonra bir şeyi görselleştirin. Finansal özgürlük. Paranın endişesi olmadan, tüm hayallerinizin ve planlarınızın elinizin altında olduğu bir hayat hayal edin. Hissedebiliyor musunuz? Özgürce seçim yapabileceğiniz, sınırsızca deneyimleyebileceğiniz bir hayat. Bu, evrenin size göndermeye hazır olduğu güçlü enerji akışıdır. Şimdi, hazır mısınız? Eğer öyleyse, tıklayın, beğenin, paylaşın ve bu kanala abone olun. Bu basit tıklama, evrenin kapısını açıp bu enerjiye erişmenizi ve büyüyü her yere yaymanızı sağlayacak bir yoldur. Daha ileri gitme isteği hissederseniz, yorumlara bir tane bırakın. Eğer bu sizi harekete geçirmiyorsa, bırakın ve bana ne düşündüğünüzü söyleyin. Hazır olun. Fırsatınız geliyor. Bu sadece geçici bir şans evresi değil.
Bu, finansal kaderinizi yeniden yazma şansı. Evrenin görünmez ve güçlü güçleri tarafından yönlendirilerek, zenginlik ve refah akışına uyum sağlamaya başladınız. Evrenin sizin için hazırladığı harika fırsatları almak için. Bu 5 özel zodyak burcunun her birini açığa çıkarırken, yazmanız için güçlü olumlamalar paylaşacağım. Bunlar sadece kelimeler değil, evrene, sizi bekleyen sonsuz zenginlik akışını almaya hazır olduğunuzu bildiren güçlü sinyallerdir. Not almaya ve bu olumlamaları aşağıdaki yorumlara yazmaya hazır olun. Finansal kaderinize kırılmaz bir bağlılık olarak, sezgisel zenginlik oluşturucu balık. Balık burcunu tanıyor muydunuz? Sezgileriniz değerli bir armağandır. Sizi ileriye doğru yönlendiren ilahi bir pusuladır. Bu sadece geçici bir his değildir. Evrenden gelen derin bir rehberlik kaynağı, ilahi bir koruma biçimidir. Sizi hiç mümkün olduğunu düşünmediğiniz başarılara doğru götürür. 12 Şubat 2025'ten itibaren sezgisel süper gücünüz en üst düzeyde etkinleştirilecek ve beklediğiniz bir yolu, zenginlik, refah ve olağan sınırların ötesinde fırsatlar yolunu açacak. Bu sadece bir şans veya geçici şanslar dizisi değil. Bu, yaratıcı tarafından özel olarak sizin için düzenlenmiş, evrenin bir lütfudur. Böylece sadece başarıya ulaşmakla kalmaz, aynı zamanda dünyayla harika değerler paylaşabilirsiniz. Yolunuza akan bir zenginlik dalgası hayal edin. Dokunduğunuz her proje bahar çiçekleri gibi çiçek açıyor, yatırımlarınız gelişiyor ve fikirleriniz ihtiyaç duydukları tüm desteği alıyor. Bu, sezginizin, inancınızdan gelen bir rehber ışık gibi, sizi doğru zamanda doğru insanlara götüreceği, uzun vadeli zenginliğe ve gerçek tatmine kapılar açacağı bir andır. Ancak bu balık burcuna ulaşmak için kalbinizi açmalı ve almaya istekli olmalısınız. Bolluğunuz ve nezaketiniz, kozmik enerji ve yaratıcının rehberliğiyle derinden bağlantılıdır. Olmak üzere olan şey sadece kişisel zenginlik değildir. Bu zenginliği paylaşma, yeteneklerinizi ve nezaketinizi gerçek bir etki yaratmak için kullanma şansıdır. İstediğiniz hayatı, başkalarını destekleme gücüne sahip olduğunuz hayatı hayal edin. Topluluğunuzu yükseltin ve hayallerinizi endişelenmeden takip edin. Bunu kalbinizde teyit edin. Zenginliği almaya ve nimetlerini dünyayla paylaşmaya hazırım. Bu teyit sadece bir cümle değildir. Evrene, bu bolluk akışına hazır olduğunuzu gösteren bir işarettir. Bu sözcüklerin yankılanmasına izin verin. Sizi evrenin ve yaratıcının sadece sizin için ayırdığı ilahi enerjiye bağlasın. Bu sadece zenginlikle ilgili değil.
Bu, ilerlemeniz, anlam, şefkat ve sevgi dolu bir hayat yaratmanız için size rehberlik ediyor. Balık, evren hazır ve siz de hazırsınız. Bunu açık bir kalple kabul edin ve her günün sizi hak ettiğiniz başarıya ve refaha biraz daha yaklaştırmasına izin verin. Etrafınızdaki bolluğu hissedin ve yaratıcının ve evrenin sizin için yolu açtığına güvenin. Şimdi kalbinizi açın. Çünkü her zaman istediğiniz hayat tam önünüzde. Kova, mucizelerin zamanı. Kova, tüm vizyonlarınızın ve cesur fikirlerinizin evren ve yaratıcı tarafından kucaklanıp yönlendirildiğini hayal edin. Bu 12 Şubat sıradan bir gün değil. Yaratıcının kutsamalarının ve evrenin enerji akışının güçlerini birleştirdiği ve sadece sizin için yeni bir yol açtığı kutsal bir andır. Bu sadece zenginlik değil. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek ve dünyada kalıcı bir etki yaratmak için tasarlanmış olağanüstü bir fırsat. Yetenekleriniz ve vizyonlarınız her zaman benzersizdi. Ancak şimdi evren ve yaratıcı yükselmenize yardımcı olmaya hazır. Sadece finansal başarıya ulaşmakla kalmayacak. Aynı zamanda bu kaynağı dünyada iz bırakacak bir güce dönüştüreceksiniz. Attığınız her adım ilham verebilir, pozitifliği yayabilir ve başkalarının da başarıya ulaşmasına yardımcı olabilir. Yaratıcının rehberliğine güvenin. Beklediğiniz an geldi. Bir zamanlar saf tutku gibi hissettiren projelerden beklenmedik finansal kazançlara hazır olun. Yatırımlar hayallerinizin ötesinde gelişecek ve yaratıcı ile evren servetinizi artırmak ve bir şey doğru geliyorsa etkinizi genişletmek için hizalandıkça yeni fırsatlar ortaya çıkacak. Sezgilerinizi dinleyin ve öne çıkın. Bu, yaratıcı ve evrenin sizin için yolu açtığı bir zamandır. Bu enerji akışını güçlendirmek için bu güçlü olumlamayı tekrarlayın. Zenginlik almaya ve onu daha iyi bir dünya yaratmak için kullanmaya hazırım. Bu sadece bir cümle değil, yaratıcıya ve evrene bolluğu karşılamaya ve onu bir fark yaratmak için kullanmaya hazır olduğunuzu bildiren bir ifadedir. Her kelimeyi derinlemesine hissedin. Yankılanmasına ve sizi yaratıcının ve evrenin sizin için hazırladığı ilahi zenginliğe bağlamasına izin verin. Hayallerinizi takip etmekte, başkalarını desteklemekte ve topluluğunuzu yükseltmekte özgür olduğunuz bir hayat hayal edin. Bu sadece parayla ilgili değil. Bu, yaratıcının sizin için ayırdığı büyük enerjidir. Böylece her günü tutkuyla, endişeden veya korkudan uzak yaşayabilirsiniz. Refahınız bir ilham kaynağı olacak, sizi daha büyük şeylere yönlendiren bir ışık olacak. Sadece kendiniz için değil, önemsediğiniz kişiler için de. Evren ve yaratıcı hazır ve siz de hazırsınız. Kalbinizi açın.
İhtiyacınız olan her şey sizi bekliyor. Yetenekleriniz, güçlü yönleriniz ve vizyonlarınız parlak bir şekilde parlayacak ve zengin, mutlu ve amaçlı bir geleceğe giden yolu aydınlatacak. Bu sizin zamanınız, Kova. Bunu açık bir kalple kucaklayın. Çünkü yaratıcı ve evren sizi gerçekten ait olduğunuz yere yönlendirmek için birlikte çalışıyor. İkizler, evrenin sevdiği burç. İkizler, hissedebiliyor musunuz? Yaklaşan 12 Şubat takvimdeki sıradan bir gün değil. Yeni bir dönemin başlangıcı, yolunuza doğru gelen muazzam bir refah akışına açılan bir kapı. Bu, yalnızca finansal başarıyı değil, aynı zamanda büyük bir servet dalgasını da karşılamanız gereken zamandır. Her çabayı, her ter damlasını ve yaptığınız her yatırımı, en çılgın hayallerinizin ötesinde karlar getirdiğini hayal edin. Bu sadece bir terfi veya tek bir şanslı anlaşma değil. Tüm evren sizi sınırsız, sürdürülebilir bir refah akışına, çok yönlülüğünüze, keskin zekanıza ve yaratıcılığınıza itmek için bir araya geliyor. Sizi bir ikizler burcu olarak tanımlayan özellikler artık güçlü bir mıknatıs haline gelecek. Tanışmanız gereken insanları, yüksek potansiyelli projeleri ve size büyük bir servet getirecek ortaklıkları çekecek. Evren hazır olduğunuzu biliyor ve her şeyin erişilebilir olduğu bu zamana adım atabilmeniz için her şeyi hizalıyor. Bunu hayal edin. Her konuşma kader gibi geliyor. Sanki evren sizi doğru zamanda doğru kişiye getirmiş gibi. Beklenmedik yerlerden yeni fırsatlar çıkacak ve sadece sizin için büyülü kapılar gibi açılacak. İhtiyacınız olan tek şey açık bir zihin ve hazır bir kalp. Evren bunu ayarladı ve tek arzunuz her gün daha da yakınlaşmak. Bu basit ama güçlü eylemle başlayın. Bunu hemen yorumlara yazın. Zenginlik almaya ve onu akıllıca kullanmaya hazırım. Yazdığınız her kelimedeki gücü hissedin. Çünkü evren dinliyor ve sesiniz arzuladığınız her şeyi çekebilir. Bu sadece bir cümle değil. Evrene bu sonsuz zenginlik akışını almaya hazır olduğunuzu bildiren güçlü bir bildiridir. Bu zenginliğin hayatınızı değiştirebileceği sonsuz yolları hayal ederken kendinize büyük hayaller kurma izni verin. En üst düzeyde konfor içinde yaşayabileceğiniz, istediğiniz yere seyahat etme özgürlüğüne sahip, her zaman hayalini kurduğunuz yeni toprakları keşfedebileceğiniz lüks bir ev hayal edin. Ya da belki de her zaman hayalini kurduğunuz ve olağanüstü bir şey yaratmak için hayal ettiğiniz o iş projesini başlatma şansıdır. Her ne olursa olsun, bu an her şeye açılan kapıdır. İkizler burcunu hatırla. Her deneme, her mücadele seni bu ödüle hazırladı. Her başarısızlık, her tökezleme sadece zaferine giden bir basamak taşıydı. Zihnini açık, odaklanmış ve güven dolu tut çünkü evren seni seçti. Bu senin anın, İkizler.
Bu zenginlik akışını açık bir kalple kucakla çünkü kader seni çağırdı. Cesaretli öncüler için yay ödülleri. Yay, hiç gece gökyüzüne bakıp kaderinin yıldızların arasında bir yerde yattığını hissettin mi? Bu 12 Şubat sıradan bir gün değil. Evrenin ışığını yolunuza tuttuğu ve gerçek finansal özgürlüğe giden bir yolculuğu açtığı an. Bu sadece şans veya geçici bir şans değil. Cesaretin ve öncü ruhun için bir ödül, evrenin her çabanın, her cesur fikrin tanınmayı ve desteği hak ettiğine dair bir onayı. Bunu hayal et. Her adım seni hak ettiğini bildiğin refaha yaklaştırır. Bu süre zarfında, maceracı ruhunuz ve cömertliğiniz, evrenin sizi bir yay burcu olarak her zaman beklediği gibi, doğru zamanda fırsatlar ortaya çıkacaktır. Her zaman armağan olmuştur ve şimdi bu nitelikleri sonsuz bir refah akışına dönüştürme zamanıdır. İster bir iş kurmayı, ister yeni ufuklar keşfetmeyi veya sadece finansal bağımsızlık aramayı hayal ediyor olun, bu hayallerinizi gerçekleştirme şansınızdır. Kendinizi kaderinizin dümeni olarak hayal edin. Güçlü, kendine güvenen, vizyonunuzu keşfedilmemiş topraklara yönlendiren. İyimserliğiniz ve güçlü enerjiniz, potansiyelinizi gören ve servetinizi artırma ve büyük vizyonunuza ulaşma yolculuğunuzu destekleyen müttefikleri çekecektir. Hemen harekete geçin. Yorumlara bu güçlü olumlamayı yazın. Evrenin benim için hazırladığı serveti almaya hazırım. Yazarken her kelimeyi hissedin. Bu sadece bir cümle değil, evrene bir bildiridir. Yolunuza gelen zenginlik akışını almaya hazır olduğunuzun sinyalini veriyor. Evren dinliyor ve bu yolculukta hemen yanınızda. Ama burada durmayın, yay. Vizyonunuzun daha da genişlemesine izin verin. Bu zenginliğin hayatınıza getirebileceği büyük değişiklikleri hayal edin. Koç, zamanınız geldi. Bunu bekliyordunuz ve şimdi her şey. Bu hayalleri gerçekleştirmeye, bu zenginliğin sizi bir fark yaratmaya güçlendirmesine hazırsınız. Sadece kendiniz için değil, çevrenizdekiler için de. Yay, bu sizin anınız. Sadece basit bir fırsat değil, evrenin açtığı ve sizin adım atmanızı bekleyen büyük bir kapı. Her şey hazır ve evren sizin onu almanız için bekliyor. Bu fırsatı açık bir kalple kucaklayın ve her adımı güç ve güvenle atın. Her zaman hayalini kurduğunuz refah, başarı ve özgürlük elinizin altında. Kaderinizi kendi ellerinize alın ve harekete geçin. Miras bırakan yengeç. Yengeç, tüm hayatınızın sadece kendiniz için değil, sevdikleriniz için de güvenliğe ve istikrara doğru bir yolculuk olduğunu hiç hissettiniz mi? 12 Şubat evren bu isteğinize cevap verecek. Bu bir tesadüf değil.
Evrenin size istikrarlı bir servet akışı, refah ve huzurla dolu bir gelecek yaratma şansı sağlamak için uzun zamandır hazırladığı bir an. Bunu hayal edin. Hayatınız tamamen değişti. Tüm finansal endişeleriniz eriyor ve her zaman özlemini çektiğiniz huzur ve güvenlikle çevrilisiniz. Yatırımlar sizi bulur. Sağlam ortaklıklar doğru zamanda ortaya çıkar. Hepsi, yalnızca size değil, gelecek nesillere de fayda sağlayacak sürdürülebilir bir gelecek inşa etmenize yardımcı olacak büyük bir kozmik planın parçasıdır. Şunu söyleyeyim, bu, hayatınızdaki sıradan bir evre değil. Bu, gelecek nesillere gururla aktarabileceğiniz, sevdiklerinizin yıllarca hatırlayacağı ve faydalanacağı kalıcı bir miras inşa etme şansınız. Evren yalnızca başarılı olmanızı istemiyor. Önemsediğiniz kişiler üzerinde derin ve kalıcı bir etki bırakmanızı istiyor. Hemen harekete geçin. Yorumlara bu olumlamayı yazın. Zenginlik almaya ve kalıcı bir miras yaratmaya hazırım. Bunlar sadece kelimeler değil, evrene büyük bir şeye hazır olduğunuzu bildiren bir bildiridir. Yazarken hayatınıza güçlü bir enerji davet edersiniz. Sadece zengin değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir geleceğin temellerini atmanıza yardımcı olur. Finansal olarak özgür olduğunuz, yaptığınız her çabanın ödüllendirildiği bir hayat hayal edin. İleriye bakın ve çalışmalarınızın sonuçlarını sadece sizin için değil, sevdiğiniz insanlar için de daha parlak bir gelecek yaratarak göreceksiniz. Bu refah akışını kucaklayın. Nesiller boyunca uzamasına izin verin, bir miras, yalnızca sizin inşa edebileceğiniz sağlam bir temel. Yengeç, bu sizin zamanınız. Evren yolu açtı ve her şey hazır. Kalbinizi açın ve alın, çünkü özlemini çektiğiniz refah ve huzur tam önünüzde. Koç, sizi zenginlik ve büyüme zamanı bekliyor. Bu Şubat, Koç sıradan bir ay değil. Yeni bir dönemin başlangıcı. Bu, içsel gücünüzün, durdurulamaz doktor ve azminizin sizi her zaman hayalini kurduğunuz finansal zirvelere götüreceği bir dönem. Bir koç olarak kararlılığınız ve azimli enerjiniz, potansiyel dolu fırsatları keşfetmeniz için sizi zorlayacak ve bunları kabul etmeye hazır olduğunuzda, en çılgın hayallerinizin ötesinde ödüller gerçek olacak. Şunu hayal edin. Zorlu görünen projelerle karşı karşıyasınız. Ancak bu sizin parlamanız gereken an. Bu, kendinize güvenerek ilerlemeniz ve hak ettiğiniz tanınmayı ve finansal ödülleri talep etmeniz gereken zamandır. Bu sadece bir fırsat değil. Bu, gücünüzü, çabalarınızı ve yeteneklerinizi kanıtlama şansı veren bir dizi harika fırsat. İşbirliğine giden kapılar açılıyor. Özellikle etkinizi ve finansal gücünüzü genişletmek için çeşitli beceriler ve deneyimler getiren ortaklarla bağlantı kurmaya hazırsanız. Koç, bu ay sadece projeler ve ortaklıklar değil, aynı zamanda yatırım yapmak için altın bir fırsat getiriyor. Bu, sağlam bir finansal temel inşa edebileceğiniz, varlıklarınızı en sürdürülebilir şekilde genişletebileceğiniz bir zamandır. Gezegenler dürüstlük, coşku ve gerçek kişisel değerlerle alınan kararları destekliyor gibi görünüyor. Güçlü sezginize güvenin, çünkü karar alma yeteneğinizi kabul ettiğinizde ve ona inandığınızda, evrenden doğru yolda olduğunuzun bir işareti olarak servet doğal olarak akacaktır. Bu güçlü görselleştirme için bir an ayırın. Kendinizi güvenle bir güç pozisyonunda otururken, büyük finansal kararlar alırken hayal edin. Zenginliğin hayatınıza girdiğini hissedin. Her yatırım ve çaba beklentilerin ötesinde karşılığını alın. Bu zenginlik şans eseri değil. Tüm odaklanmanızın, çabanızın ve azminizin sonucudur. Bu görselleştirme, bolluk enerjisiyle derin bir bağlantı kurmanıza yardımcı olacak ve sizi her zaman aradığınız finansal hayallere doğru yönlendirecektir. Şimdi onaylayın. Yorumlara yazın. Evrenin benim için sakladığı zenginliği almaya hazırım. Bu kelimeleri yazarken, her bir kelimedeki gücü hissedin. Bu bir ifadeden daha fazlasıdır. Bu, maşanın öne çıkmanız için hazır olduğunun bir beyanıdır. Almak için kalbinizi açın. Kendinize güveninizi güçlü tutun ve geleceğe bakın. Çünkü refah, özgürlük ve başarı tam gözünüzün önünde. Bu beş burç efsanevi bir yolculuğa, zenginliğe ve derin bir tatmine giden bir yola çıkmak üzere. 12 Şubat sıradan bir gün değil. Yeni bir dönemin başlangıcı. Evrenin hazır olduğu zaman bu. Gezegensel enerjiler, her zaman hayalini kurduğunuz hayata, en büyük hayallerinizin gerçekleştiği bir hayata sizi yaklaştırmak için mükemmel bir şekilde hizalanmıştır. Bu listedeki her burç benzersiz niteliklere sahiptir ve evrenin bu nitelikleri ödüllendirmek için büyük planları vardır. Bunu hayal edin. Zihninizi açtığınızda, net niyetler belirlediğinizde ve güçlü olumlamaları benimsediğinizde, sınırsız bir zenginlik akışını harekete geçiriyorsunuz. Siz sadece bir gözlemci değilsiniz. Enerjiye uyum sağlıyorsunuz, evrenin sizin için hazırladığı yolculuğa güvenle adım atıyorsunuz. Evrenin açtığı zenginliği tezahür ettirmeye gerçekten hazırsanız, geri durmayın. Sesinizin duyulmasını sağlayın. Aşağıdaki yorumlara burcunuzu ve bir olumlama yazın.
Bu sadece bir kelime değil, evrene en iyisini almaya hazır olduğunuzu bildiren bir mesajdır. Zihniniz açık, kalbiniz hazır ve bolluk akışı size doğru ilerliyor. Unutmayın, bu sadece bir an değil. Kaderinizi talep etme, her zaman istediğiniz hayatı yaşama şansınız. Ve daha fazla içgörü keşfetmek için bize katılmak üzere beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Katılımınız bu kozmik enerjinin başkalarına yayılmasına yardımcı olacak ve onlar da hak ettikleri fırsatlara erişebilecekler.